Merhaba arkadaşlar, ben Alper Başkan. Uzun bir video çekmeme arasından sonra tekrar beraberiz. Yeni bir EİNHELL serimizle devam edeceğiz. Almak isteyenler, düşünenler için Einhell'in hava üflemesiyle devam edeceğiz. Çok fazla uzatmayacağım. EİNHELL bu sefer de bir yani ufak çaplı bir kompresör üretmiş. Kutusu böyle. Burada bataryası yok. Bu zaten şey olarak geliyor. Bataryası olarak geliyor. Hızlıca bakalım. Solo ürün. 18 volt kilitlemeli tetiği var. Başlıkları var. 670 litre üflüyor. 0,05 bar basıncı sahip. Hemen bir açılış yapalım şuradan. Ne oluyor, ne bitiyor, ne geliyor bakalım hızlıca. Böyle bir karton geliyor. Hakikaten ya bu orijinal karton mu diye düşünmediğim değil. Şöyle bakalım. Bu ne ya? Bu da işte roman okumayı sevenler için. Evet, kalınlığı şöyle göstereyim. Hemen hızlıca geçiyorum. Einhell'imiz ve kutuyu boşalttım ve attım. Çok fazla sizi yormak istemedim. Solo şekilde geliyor. İki başlığı var. Bununla ilgili forumlarda efsane bir şeyler duydum. Buradan hava üfleyince bu böyle havada kalabiliyormuş falan. Böyle bir durum var. Einhell'in lastikli etiketi üstünde. Ve bir batarya ayarlayalım. Evet, bir batarya ayarladık. Hemen taktık. Şimdi kitapçık burada. Türkçe. Yani şimdi çok fazla bilgi bakmadık. Şimdi cihazımızı bir çalıştıralım. Şöyle diyelim. Buradan emiş yapıyor. Buradan havayı veriyor. Fena bir hava debisi yok. Debisi yüksek. Yalnız şöyle diyeyim. Kullanma kılavuzunda gözüme çarpanlardan biri balon şişirmiyor. Küçük oyuncakları şişirmiyor. Sadece şişme bot ve yatak, daha fazla hacim isteyen oyuncakları şişiriyor. Şimdi şurada bir aparatı var. Bunu da bir takmak istiyorum. Şöyle takılıyor. Evet. Evet, şu an daha fazla bir debi veriyor. Şurayı bir deneyeyim. Şurada biraz tozlar falan var.
Evet arkadaşlar, atölyeyi temizlemek için ideal olabilir. Her taraf toz oldu bu arada. Her taraf toz oldu. Başarılı bir ürün. Şarj harcama durumu da orta. Tetik hafif bastığınızda bas çek. Biraz sert bastığınızda da takılı kalıyor ve kendi kendine kapanma özelliği yok. Bu ürün 20 dakikadan uzun bir süre sürekli olarak çalıştırılmıyor. Bunun bilgisini vereyim. Bu ürünle ne yapabilirsiniz? Size tamire gelen, tamir edeceğiniz veya bakım yapacağınız bilgisayar ve diğer elektronik cihazlar, fanlı özellikle fanlarını ve içlerini temizleyebilirsiniz hızlı bir şekilde servis diyebilirim. Ve cihazın ömrünü uzatabilirsiniz. Çünkü sık sık fanların temizlenmesi o cihazın çok fazla ısınmayacağı anlamına gelir. Burada uyarıları bahsetmiş. Bununla şişirip bununla içindeki havayı alıyorsunuz vakumla. Bununla şişiriyorsunuz. Bununla içindeki havayı alıyorsunuz arkadaşlar. Başka söyleyeceğim. Bir de efsane var. Şimdi bu pipotu, yani bu ucu, işte bir şişirme ucunu şöyle tuttuğumuz zaman bir süre, hatta güzel tutarsak bayağı bir süre havada asılı kalıyormuş. Bazı forumlarda öyle bir iddia var. Şimdi onu deneyeceğim. <laughs> Denemişken bir de şehir efsanelerine bakalım. Olmadı. Bir daha deniyorum. Evet arkadaşlar, yabancı forumlarda yazan şey <laughs> doğruymuş ilginç bir şekilde. Yani şöyle bunu buraya koyduğumuz zaman sabit devirli hava üflediğimizde bu burada böyle sabit durabiliyor. Yani nasıl duruyor bilmiyorum. Burada da sonuna kadar kilitliyorum. Şu şekilde bıraktığım zaman durabiliyor. Evet.
İkinciye yapamayacağım herhalde. Yani bu alet fan temizlemek ve elektronik kartları temizlemek için çok ideal. Bir daha kullanım amacı var. Kullanan teknik personel diyeyim çünkü bunu normal kullanıcılar almıyor. Bunu kullanan teknik personel mangal, özellikle mangal için çok iyi olabilir. Daha önce kullananları gördüm. Mangal yakmak için kullanılabilir. Tabii ki mangal yakarken biz sadece piknik alanlarında izin verilen yerlerde ateş yakmanızı öneriyoruz. Ve bu konuda çok dikkatli olalım. Bu son yılların en fazla, en büyük orman kaybını ve hayvan kaybını ve ekolojik denge kaybını yaşadık. 2025'teyiz şu an. İnşallah daha fazla olmaması temenni ediyorum. Aldığımız cihaz böyle yatak ve bot şişirebiliyor arkadaşlar. Ve diğer başka şey şişirmiyor. Ben balon baktım, balonu şişirmiyor. Aklınıza gelecek başka bir şey varsa yapmıyor. Sormak istediğim soru varsa yorumlarda yazın. Şu an fiyatı 1200 civarı. 1200-1300 TL. Yani o zaman ne kadar olur bilemiyorum. Yani memnunum genel olarak. Çünkü elektronik kartların ve elektronik kutuların içinde çok aşırı toz oluyor ve çok fazla elektronik cihaz var. Bunların fanlarının temizlenmesi gerekiyor. Tabii evde benim iki tane kompresörüm var ama bu da çok pratik. Dediğim gibi bazen kampta da lazım edebilecek bir cihaz. Almak isteyen, bu ürünü inceleyen arkadaşlara duyurulur. İnceleme videosunu çektim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenenler beğendim butonuna basmayı, takip etmek isteyenler de abone olmayı unutmasın. Yani çok önemli bu abone işleri herhalde, bilmiyorum. Ben daha hiç çok fazla aboneye kavuşamadık bu aralar. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şöyle bir kartonu var. Herhalde bu artan bir artık malzeme. Teşekkürler. 73.